Evet arkadaşlar, evet kardeşim, yepyeni bir Sade Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen odayı kuralım. De Survival. Arkadaşlar skinimi de göstereceğim size, Türk bayrağı. Yeni skin yarattım arkadaşlar. Arkasından göstereyim arkadaşlar. Arkası bu şekilde. Türküz, Türk'ün gururu olmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar isterseniz modlu survival çekebiliriz. Silah modu ve benzeri modlar çekebilirim. Yapılış. Ya ben yapamam. Batuhan Çelik diye kanal vardır. Herkes tanıyordur. Tanımayanlar için açıklamada linkini koymuş olurum. Batuhan abimiz çok güzel şeyler atıyor arkadaşlar. Mod tanıtımları. Açıklamada linkini koydum. İsterseniz yani videoda çekebilirim. Batuhan abi değil. Batuhan abiyle çekmek isterim. Modlu survival çekebilirim işte. Onu diyemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu saat 8.30'da çekiyorum. Çok geç çekiyorum. Şansa bak, elma da geldi. Elmam. Hemen şu setting'i de dikelim arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar fazla konuşamıyorum. Ben zaten hastayım, boğazımda kısık arkadaşlar. Sesimden anlıyorsunuzdur. Ben gördüğüm yerlerde çoğunlukla şey oluyor arkadaşlar. Ama yani biraz şu peki şöyle ev kurmaya başlayalım. Tam 1 64 artı 4 var arkadaşlar. 5 5 yapalım. 1, 2, 4 olmadı. Hemen bir blok daha geçelim. Çünkü onu kırmakla uğraşmayacağım arkadaşlar. Crafting table. Bir kürek yapayım. Ha, bir chest. Bir kapı. Kapıyı koyayım da. Chest şöyle. Olmadı kalsın. Şöyle şöyle alalım arkadaşlar. Biraz city. Gideyim ben biraz taş kazacağım arkadaşlar. Taştan eşyalar yapacağız arkadaşlar bundan sonra. Arkadaşlar salı günü sade sonra haberiniz olsun. Şimdi şöyle şurayı koyalım. Şöyle koyalım. Yani bir 15'ten en azından 40-45'ten kazıyım. Şu taşları biraz kazıyım arkadaşlar. Aha, kömür de varmış. Yes, kömür. Yes. Artık ışığımız var. Yes. Tabii ki şaka ya. Kömür bulduk diye bu kadar sevinmez ya. İki odun al birleştir bu kadar basit. Ay, fırında ısıt olsun bitsin. Şimdi kırayım.
Artık taşlar itemlerimiz olacak. Biraz yün alacağım arkadaşlar bu bölüm. Yün. Bu bölüm. Arkadaşlar bu video 10 dakika olacak herhalde arkadaşlar tahminen. Sade Survival 10-15 dakika arası gelir arkadaşlar. Clash of Clans zaten bunlar saatleri ben size vermiştim. Ay, ne zaman gelecek diye açıklamıştım. Clash of Clans 8-9 dakikalık ama Clash of Clans 2 kere gelecek günde. Bunu hatırlatayım arkadaşlar. Yani. Yes, 20 tane kömür, yes. Şöyle. Şöyle. Yes. Biraz stick yapalım. Şimdi taş kılıç, taş kürek, taş balta, bir tane de taş kazma alalım. Gereksizleri şimdi şöyle bir koyalım. 1, 2, 3, 4, 9. Sen gel buraya. Bir fırın yapacağım. Şöyle, şöyle koy ve blok çıkmaya başlıyor. Alt kat değiştireceğim arkadaşlar. Benim biraz odun kesin kazacağım bayağı. Hemen başlayalım. Nerede büyüdün nasıl? Yoksa benim diktiğim mi? Kırmızı çiçeği elmas alan Türk. Sen de bizdensin. Biraz odun kıralım. 8 dakika olmuş ya. 9. Bunları bir yapayım arkadaşlar. Kaç? 36. 2 kat. Bilmiyorum. Evet. Yeter ya tahminen 2 kata. Ama üstü kapatmaya hiç emin değilim.
Altı bunu yapacağım arkadaşlar. Şu kapı yerlerini bir koyayım mı? Kapıyı tekrar yerleştireyim. Şöyle. Arkadaşlar ne yapabilirim? Öneriniz varsa onları lütfen ama lütfen yoruma yazmayı unutmayınız. Arkadaşlar hastayım, o yüzden fazla konuşamıyorum, haberiniz olsun. Şu üstten güzel bayağı odun kazanmışım. 26 bize her yerde geçer. Bunu da alayım, lazım olur. Bir tane taşımız kalmış arkadaşlar. Hoppa. Koydum seni var ya. Gece oluyor arkadaşlar. 10 dakikada olmuş video. Şu ağacı da alalım. Ondan sonra yavaşça videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Şu 5 tane bana yeter zaten şimdilik. Çevir 24. Diğeri de çevir. 20 24. Evi tamamını yeterli arkadaşlar, artar. Önce üstü kapatayım da ben de. Sonra gerisini hallederiz. 11 dakika olmuş videoda. Arkadaşlar size sorduğum gibi modlu Minecraft çekeyim mi? Daha tam yetti. Bu yetmeyecek herhalde. Chest'te de 5 tane var. Chest 5. Lanet olsun, bir taneyle kaldı ya. Bir tane. Kapımızı kapatalım. Biraz torç yapalım. Şunu da kapatayım, yanlış kaçmışım. Ve Arkadaşlar videonun yavaşça sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayınız. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup like ve yorum atmayı unutmayınız. Şu de keserek videonun sonuna geldim şu renkleri. Yes, sen de öl. Dur. Git boy. Good boy. Öleceksin. Bir uçluk canınız kaldı biliyorum. İlk sen öl. Sen neredesin good boy? Good boy öyle saklanıp benden kaçacağını mı sanıyorsun good boy? Alırım etini. Evi toplayayım. Ay, evi bitireyim. Evet, bir tane zaten alan kıracağım. Bir tane var yeter daha sonra arkadaşlar şimdilik. İskelet de çıkmış. İskelet reis seni de seviyorduk. Tabii ki şaka. Good boy. Kapımızı kapatalım. Zombi. Ölüyordum lan, yarım kalpli kurtuldum. Gücünü görüyor musunuz beni? Oradan bizim bu evi nasıl gördü lan? Good boy işte. Şu bir tane de yeter mi? Bir de kalsın. Şöyle koyalım şunları da. Nasıl 20 gün sonra gelirim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.